Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, bir video çekeceğim. E, kardeşim küçük bir deney yaptı. Sonrasında ben o yumurtayı çatlamıştı. Ben de dolaba koydum. Sonrasında baktım donmuş. Acaba donduğu içinde ne var? Kıralım dedim. E, şu an ben birkaç gündür bunu düşünüyorum. E,
Ve abi kameraya bakman lazım.
evet kameraya bak.
Buraya bak.
Ve bu bayağı uğraştık. Baktım. Ben peçeteye sarılı şu an. Sirke suda beklediği için biraz kötü. Ben biraz sonra geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz önce açmayı denedik. Şu an şu an yumurtanın bakayım hali şu. Ben açarken siz de görün. Yumurta. Deney. Patlamış galiba bir yerden. Evet biraz patlamış. Acaba içi nasıl? Hı? Akışkan mı?
Bıçak. Kesmek için.
Şuradan hızlıca kaldırıp ben açarken sizi, sizi yormayayım. Arkadaşlar açamadım ben. İlk sen şunu pozisyonlu olarak tutar mısın? Şurada keseceğim ben. Bismillahirrahmanirrahim.
El kesme de. <laughs> Oo, çok güzel.
Ha. Bu ne ya? <laughs> Hepsini açacağım. Arkadaşlar pişirme pişirelim mi sonrasında böyle bir yumurtayı başka bir bölümde deneyelim mi gerçekten? Don, donarsa yumurta ne olur? Arkadaşlar bu kırıktı ama böyle donmuş değildi. Sirke suda beklemişti.
Evet arkadaşlar, deneyim sonucu hiçbir şey olmadı.
E, TikTok'ta falan şey yapıyorlar ya, sirkeyi suya koyuyorlar, sonrasında plastiklerimiz şişiyor. Elif onu pişirip pişireceğiz biraz sonra, farkında mısın?
Pişirecek miyiz?
Tabii ki de. Yani bir ara pişireceğiz. Bunu peçete.
Donmuş yumurta pişmez.
Evet bunu peçeteye sürüp geri dolaba koyacağız. Pişireceğimiz zaman eriteceğiz. Ne?
Şu şurada dursun şu şekilde.
Arkadaşlar videonun, ben de bunun böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Güzel olur diye düşünmüştüm ama böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Bu renge geleceğini düşünmemiştim. Mesela şeffaf bir şey olabilir diye düşündüm. Çünkü şeffaf yumurtanın asıl beyaz kısmı. Piştikten sonra öyle oluyor. Ee,
Arkadaşlar benim halimi bilmiyorsunuz. Bakın. <laughs>
Elif. Yapma manyak. Kesmem gerekecek orayı şimdi.
Şaka şaka göstermeyeceğim tabii ki de.
Of, bitmedi gitti, eriyecek şimdi yumurta. Elif getir bir bez.
Anne sarı verir misin?
Hayır normal bez. Elif normal mendil getir, mendil. İki dakika arkadaşlar, videolar kısa kalıyor benim artık. Çünkü içerik bulmuyorum, bulamıyorum. Siz içerikleri yoruma yazarsanız. E, çoğu yoruma kalp bırakıyorum. Beni aşağılamak amaçlı olmayanlara. Birkaç kez öyle yapanlar oldu. Ayrancı falan yazdılar. E, bir yer onlarla ilgili bir video da çekeceğim. Kaldırım, bir iki tanesini kaldırdım. Sizin izlediğiniz videolarsa söyleyin bana. O videoların bir şey olup olmadığını.
Biraz sonra saracağız bunu. <laughs> Elif.
Yumurta eridi.
Bir hızlı hızlı olmam gerek.
Yum yum yumurta. Yum yum yumurta.
Aa, Elif yumurta erimedi ama benim elim dondu. Au.
Yum yum. Elini mi kestin?
Hayır, kesemedim.
Ay, ay, donmuş bir yumurta.
Elif bunu şuradaki suda ıslat.
Yum yum. Yum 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 yum. Yum yum. Yum yum yum.
Arkadaşlar dondurma yapma video. Hamster'ın fıstığı geri verdiğimizi haberini söyledim. Fındık da bayağı büyüdü. Hamster'ın hamster'ın biri çok oynuyoruz. Bayağı oynuyoruz. Canlı da yuvasını bir pamuk verince yuvasını yapıyor. Talaş tozu gözüne kaçıyor diyorlar da ben hiç kaçtığını görmedim şu şahsi olarak. Canlı çok rahat, bizim hiç evde çok rahat duruyor. Geldi bize sürtünüyor kedi gibi. Davranışının nedenini anlayamadık ama kedi sanıyor kendini herhalde.
<laughs> Yani bayağı kedi gibi davranıyor.
Hayır. Çabuk ol, kurutma onu.
Kurutmuyor. Su akmasını engelliyor. Yumurta kabuklarını temizleseydim keşke.
Sonra temizleyeceğiz. Video sonunda. Videodan sonra yani. Ah.
Ya elini kesiyorsun sanıyorum.
Elif şimdi sen bunu dolaba geri koy.
Sanıyorum. Sanıyorum.
<laughs>
Her şey bana yaptırıyor. Yorumlarda açıklayın bakın ki kendisi de görsün yorumları.
Bu bölümü keseceğim galiba. Kabuk da normal kalmış. Ben bunu bitkilerin dibine atacağım kabuğu. Sonuçta orada çözülüp doğal gübre ben dur. Arkadaşlar peki ne yapayım? Burada ben editlemede ne kullanayım? Şu an editlemek için basit bir şeyler kullanıyorum. Onlar da pek editleyemiyor. Basit basit editliyor. Ee, e, şey o editlemelerde ne kullanayım? Ee, nasıl yapayım? Söyleyin. Arkadaşlar kardeşim benimle bayağı uğraştı. Onu uzun süre uğraştım. Minecraft videolarının devamı gelecek. Bir videomda yanlışlık yaptım. Bundan önce çektim ama bayağı önce çektim. Ee, zor mod. Bayağı ilerleme kaydettim. Ev falan yaptım. Ama onda kanalın adı ne olsun? Başka bir kanal açmayı düşünüyordum. Başka bir kanalda yayınlayacaktım. Çünkü hesap değiştirdim ben. Normalde tablet kullanıyorum bunlar için. Bilgisayar olduğunu sandıysanız Xbox koluyla çektiğim içindir. Ee, şu an artık oradan buraya e, oradan paylaşabileceğim sonrasında fark ettim o videodan sonra. İkinci kanalımda e, yakında e, yürüyüşe yakında başlayacak videoları.
Se- balık sezonu açıldığında balıkla ilgili olacak genel olarak. Ve kardeşimin de Eğlence Burada diye bir kanal açılacak yakında. Önceki kan- ya, videoda yaptığım yanlışlar için özür dilerim ve bu videonun o yumurtayı geri yeniden fullünü kesip ben oraya geri koyacağım bir ara. Yakın zamanda video dışında yapacağım bunu. Sonrasında onu pişirmek için pişireceğim. Tadında bir fark olur mu olmaz mı? Bunu deneyeceğim. Bozulur mu? Bayağı uzun süre bekletebilirim belki. Sonrasında bekletebilirim. Belki bir yıl bekletip deneyebilirim bunu başka bir ara. Ama ben çok uzun süre videolar çekemiyorum. Özür dilerim. Bunu bana içerik fikri verirseniz çekeceğim. Ya, kılıç almak istiyordum. Alamadım. Dedektör alacağım. Ee, bu arada koronavirüs ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bence yakında geçmeyecek bu. Rahat bir rahat bir on bir iki ay, dört beş ay sürer bu. E, dışarı çıkma yasağı geldi. yirmi yaş altına. on yaş on beş yaş altına verselerdi keşke. Benim yaşımdan dolayı değil. Çoğu kişi ondan, oradakiler de artık bazıları kullanıyor, iş yerine falan gidiyor. Eh, böyle yaptılar. Yaşlıları da veriyorlar. Haberleri takip ediyorum. Bayağı vaka sayısına yükseldik zaten. dört yüzleri şu an bugün falan beş yüzü bulmuştur bence ölüsü sayısı. Yani çok ya ben de evde kalmaya çalışıyorum ama dayanamıyorum. Dışarıda eski, önceden dışarıda yarım saat falan bisiklet sürüp geliyorduk. Şu an balkonda çektim çünkü yumurta ya sıvıysa içeride dökülmesin. Annem çok kötü kızar dedim. İnşallah virüs geç geçer. Görüşürüz. Videonun geri ve bu arada arkadaşlar editleme programlarını gerçekten biliyorsanız söyleyin, ben de ücretsiz olsun. Sonrasında ben yakında kanal bin abone, bu video yüz like'a bir ay, bir ay içerisinde ulaşırsa dört yıl sakladığım yumurtayı geleceğim. Do, böyle donmuş yöntemle saklayacağım. Sonra yiyeceğim. Söz e, söz veriyorum. Ve bu arada arkadaşlar e, farklı bitkiler de var mesela. Şey şöyle göstereyim, adını unuttuğum bir bitki. Çok güzel. Aloe vera'nın bir benzeri var. Çiçekli. Taş kaktüs diye bir kaktüsüm var. Bir ara çok merak sarmıştım. Sukulent istemiştim ama sonrasında bu daha çok ilgimi çekti. Annemin diktiği bitkiler var. Şurada. Sonrasında böyle kaktüsler falan var. Orkideler var içeride. Çok güzel. Çok güzel açıyor orkide. Bir tane daha verir ileride. Or- arkadaşlar ve bu arada orkide tohumlandırma ile ilgili bir video geldi. Mesela istiyorsanız yüz like'a dört ayda yüz like ulaşırsa orkide tohumlandırma ile ilgili, hatta yüz like demiyorum, dört ay elli like ulaşsın, on gün e, dört ay içerisinde elli like ulaştı, ulaşırsa orkide tohumlandırma en yakın kısa sürede gelecek. Ulaşmazsa gelecek ama daha uzun sürer. Ve bu arada ben Muğla'da oturuyorum. Görüyorsunuz arka, arkası çok güzel. Dışarıda da videolar çekmeye başlayacağım şu virüs bittiğinde. Dedektörle altın arama falan. Dağlarda da çekeceğim bunu. Çok video çekeceğim ben. Ee, ve bu arada Muğla'da tutulan bir ara balon balığı çok fazla balon balığı var. Balon balığı istilası falan diyorlardı ya. Ondan sonra o dönemde benim bir tan babamın bir tanıdığı, onunla birlikte balığa gidiyoruz biz teknede. Baktık e, onun tek başka bir gün normal çelik misinayla tutuyorlar ya normalde. Gelmiş normal misinayla tutuyor. Tutmuş yarım metrelik balon balığını. Galiba Türkiye'de tutulan en büyük balon balıklarından biri. Görüşürüz. Şurada aloe vera var. Çok seviyorum. Anneme aldık. Bu arada arkadaşlar anneme aldığım hediyeleri biraz sonra göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle bir gül aldım. Bir tane de kitap aldım. Ee, son kar diye yirmi dört ayar altın kaplama olduğunu söyleniyor. kırk T L satılmaz ama böyle bir gül yirmi beş santim boyutunda. E, yaprakları düşmüştü bize geldiğinde. Ben yere yapıştırdım. Görüşürüz.
Bye bye.